Evet, merhabalar, ben BayrocktV. Forest Life diye bir oyunumuz var. Haydi bakalım deneyelim nasıl bir oyunmuş. Aman tanrım dedi. <laughs> Erkek karakteri seç. Hmm, güzel. Oo, nice. Kaydet abi ve yapıştıralım bakalım. Nasıl bir oyunmuş çok merak ettim ya. Çoklu oyuncu modu varmış. Tabi demoda oynanılmıyor. Oyun ayarları Türkçe, sınırsız F P S, gelişmiş ayarlar. Kafasına göre yapsın onu. Ses yok. Ses ayarı yok. Önemli değil. Haydi bakalım. Nasıl olur? Takım elbiseli olsun ya. Tamam, şu şekilde. Oh, iş adamı. Yapıştır. Evet. Hareket e, kısa yolları sağ tarafta görünüyor. W A S D'ye basın. Bunları zaten herkes biliyor. Çok güzel şey yani non bir şeyde bölümlerde ağacı kes. Heh, buldum sonunda. E'ye mi basacağız? Saçma. Bak bu konuda çok saçma yapmışlar yani. E'ye niye basıyorum ben? E tuşunu basmak yerine. Bu olay bok gibi olmuş yani anlayacağın. Niye yani? Niye E tuşuna basmak niye yani? Bu olay çok saçma olmuş dostum. Yani mouse'un neye? Mouse o zaman ne, ne boka yarıyor? Çok saçma değil mi yani arkadaşlar? Şuraya bir tane bir dakika. Şöyle yaptık mı? Tamam. Ettik inşayı. Devam et. Evet. Yatağa sahiplen. Evet. Yatağım benim zaten. Başka başka ne inşa edebilir? Oho, çok yani o konu haricinde güzel. T radyal. Aleykümselam, hoş geldin dostum. T tuşuna bastık. Yiyecek içeceklerimizi gösteriyor. Enerjimizi gösteriyor. Ee, V tuşu görünüm modunu değiştiriyor. Yani şu şekilde de yapabiliyoruz. Z, Z tuşu neydi? Ha, görünümdeydi la. B'ydi değil mi? <clears throat> Eee babuşko. Sen hayırdır? Dostum hoş geldin. Aleykümselam. Yakalama modunu da ızgara modunu tamam. Döndür. Tamam, okey. Ya çok saçma değil mi abi? Hemen gece oldu. Şu an hiçbir şey göremiyorum yani. Sensitivity'yi de açamıyorum. Okuldan daha iyisi var. Dolarlara bak. Evet. Şu an hiçbir şey göremiyorum. F tuşuna bastığımda şey de görmüyor. Nasıl bir nasıl bir olay la bu? İnsan bir fener mener koyar. Gerizekalı mısınız la? Nasıl bir şey? Nasıl bir oyun yapıyorsunuz? Allah'ın için ya. Yani nasıl bir oyun yapıyorsunuz? Yani oyun yapımcısına buradan sesleniyorum yani. Nasıl bir oyun yapıyorsunuz abi? Yani la iki bin yirmi üçteyiz la. T L dolara iki T L inmiş bir günde. Oyuna bakar mısın ya? Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Şuna bak. Gecenin karanlığında geziyoruz. Ayın karanlığında kel kafamla gör şey yapıyor. Böyle bir rezillik olamaz arkadaşlar. Bu, bu oyunu kesinlikle indirmeyin. Olmamış bu oyun. Olmamış yani. Şu an deniyorum oyunu. Sabah olursa inşallah. Ağaç kesiyorum. Hadi lan.
Bakar mısın oyuna ya? <laughs> Şaka gibi la. Lan böyle demonun olmaz olsun senin ya. Evet arkadaşlar. Deniyorum oyunu. Aç şey yapsam bakalım hadi. Yani oyunu oynayıp oynamayacağınızı siz karar verin arkadaşlar. Ben, ben hiçbir şey demiyorum artık. Aha. Sabah olmadı yani. Brra, brra oldu aynı brra. Böyle oyun yapacağına hiç yapma daha iyi abi. Baksana Hitman, Hitman'e benziyor zaten benim karakter. Dağlarda Hitman'le gezerken. Hadi bakalım olsun inşallah. İnşallah bir oldu, olacak da bir göreceğiz sabah. Hadi. Ha gayret. Şu e, siz görmüyorsunuz tabi. Oyunu indirdiğiniz vakit şurada e, şey görebilirsiniz. Hatta şu şekilde de göstereyim arkadaşlar. Yani şu şekilde şuraya alayım şunu. Yani şu olay, şu kısım, şu kısım harbi olmuş ama niye sabah olmuyor? Oyunun mantığına bakar mısınız arkadaşlar? Craft öyle özelliği var. Bir de çoklu oyuncu özelliği var. Hep bir oyun e, nedense sabah olmuyor. Yapımcıya söylüyorum. Yani bu oyunu bu oyunu yapmamışsın ya. Vallahi yapmamışsın. Demo yapmışsın, koymuşsun önüne yani. Böyle oyun olmaz olsun yani. Kapatıyorum abi ben. Oyunu alman lazım sonuçta hani.